Çok teşekkür.
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Ha? Çok güzel değil mi enerji? Harika.
Vallahi seyirci de şahane. Her şey çok güzel. Benimle ilgili mi sordun abi?
Evet, senin için söylüyorum. Söylerken neler hissediyorsun yeni şarkılarını?
İnanılmaz mutluyum. Yani hani zaten her seferinde aynı heyecanı yaşıyoruz. Bak sesim titriyor, kalbim çarpıyor. Stüdyoda işte sabahlara kadar, Oğuzhan da çok iyi bilir zaten, sizler de biliyorsunuz.
Yok o anlamaz ya, boş.
<laughs> Sabahlara kadar bir şeyler üretiyoruz, yapıyoruz kendi küçük odamızda. Sonra gelip burada alkışlandığını görmek zaten en büyük haz. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel şarkılar ya.
Sağ olun. O yüzden de tabii ki ilk defa şu anda söylüyorum şarkıları. Çok heyecanlıyım da. Çok da mutluyum. Senin bana çok uğur getireceğini de biliyorum.
İnşallah. Programları seninle açıyoruz, seninle kapatıyoruz yıllardır.
Evet öyle oluyor. Evet.
Üç adamla da öyle olduk zaten.
Evet, evet harika.
Albüm ne zaman çıktı?
Albüm 31 Mayıs'ta zaten dijital platformda herkese ulaştı. Fiziki olarak da her yerde bulabilirler.
Bütün benzin istasyonlarında.
Her yerde bulabilirsiniz efendim.
<laughs> Ben genelde benzin istasyonlarından alıyorum da onun için ya.
Ben de öyle.
En güzeli ama. Evet.
Abi çünkü valla poğaça almaya giriyorum. Acayip albüm olup çıkıyor niyeyse yani.
Abi benzin istasyonu ve tatile giderken girdiğinde hayatında almayacağın şeyleri alıp çıkmıyor musun sen de?
Evet abi, olmadık.
Evet.
Hiç bilmediğim bir püsküvi yiyorum.
<laughs>
Ha.
Hiç içmeyeceğim bir gazlı içecek falan.
Ani bir çikolata falan.
Bende bir de şey oluyor böyle arkadaşımın çocuğuna da şu peluş ayıdan alayım lazım mı falan. Gerçekten böyle abuk sabuk şeyler alıp, abuk sabuk değil de yani güzel, hepsi anlamlı, değerli şeyler alıp çıkıyoruz yani.
Aynen. Krem falan alıyorum ben bazen. Evet.
Bir hayal konuğumuz var, onu bekletmeden ben buraya alayım. Efendim adı, çok da güzel bir adı var arkadaşımızın. Kendisinin adını ben şimdi sizlere söyleyeceğim.
<laughs>
Söyleyeceğim ama söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? O konuda da biraz kararsızım.
Adını.
Evet, gelmesin kendisi.
<laughs>
Öyle, şu anda öyle karar verdim.
Ama ya.
Allah Allah benim... Ha burada. Burada, evet. Hayal konuğumuz Mert Tozar. Mert Tozar gel abiciğim. Gel, alkışlar alalım Mert.
Vay be.
Ay.
Hoş geldin. Tokalaşacak mısın? Gel.
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Ya çocuğa niye samimi davranmıyorsun ya? Çocuk öpmek istedi, Eser böyle yaptı. Hı?
Hayır. Hayır bir şey söyleyeceğim. Ben öpmek için bayağı yol geldim. Böyle o da geldi sonra yarı yolda vaz...
Hayır o bence Ha. Ya
Abi.
çocuk yaklaşırken baktı ter içinde geri çekildi böyle. Hani
Mutlu musun? <laughs> İyi bari.
ben hiç mutlu değilim ben sana.
Abiciğim zaten Eser abini öpmeye özellikle gitmene gerek yok.
Ederim.
Nereye öpsen onun kafaya denk gelir. Onun için bir sıkıntı yok yani. Oturabilirsin Eser'cim.
Otur.
Gel otur sen de, otur bakalım şuraya. Ne derdin var senin söyle bakalım bize.
Gel kardeşim.
Nereden geldin?
Düzce'den geliyorum.
Düzce'den geliyorsun. Evet. Okuyor musun?
Hayır.
Evet, tamam.
Bir okuyormuş gibi geldi de onca bir şey oluyor. Ama okumuyorum o kadar şey söyledi ki bize, yani biz tamamız yani o konuda.
Hayır yani siz niye okuyorsunuz onu?
Ha, ya öyle.
Aşırı kendinden emindi ya.
Gerçekten öyle söyledi. Okuyor musun? Hayır. Bunda şaşılacak ne var yani? Okuyan okuyor mu gerçekten de bakalım. <laughs> Felsefeye girip. Allah İbo sor bakalım derdi neymiş arkadaşımızın ya.
Ne de derdin kardeşim?
Karşılıksız sevgi.
Karşılıksız sevgi.
Oo, ay kıyamam ya.
Oo.
Vallahi ama.
Evet. Anlatacağım biraz.
Anlat ya.
Ayrıldınız mı?
Ayrılmadık.
Ayrılmadınız.
Evet.
Kavuşmamışlar abi.
Evet.
Hiç mi kavuşamadınız?
Hayır. Ben bu kızı şöyle tanıdım. Anneannemin sayesinde tanıdım.
Anneannenin.
Evet, anneannemin sayesinde tanıdım.
Evet. Kaç yaşında kendisi?
Ve 20.
Tamam.
Ondan sonra işte anneannem işte ben sana oğlum işte gel bir kız buldum. İşte çok güzel hanım aldım falan işte. Falan söyledi.
Mikrofonu sen böyle götürüp getirsen biz sadece şunu duyuyoruz.
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs>
Abi.
İbo tutsana. Sen anlat abi.
Ya
Bana sürekli anneanne diyormuş gibi
Sen anlat.
ben
geldi.
Bana da öyle.
Anneanne, anneanne, anneanne.
Araları hiç duymadım. <laughs>
<laughs> Ya çok kötüsünüz ya.
Sen tut mikrofonu ha. Biraz yüksek sesle konuş abicim.
Ha, pardon ya, olay duygusal, pardon.
Duyalım seni ha.
Pardon.
Duyalım.
İşte bu kız anneannemin sayesinde tanımıştım.
Evet.
Ondan sonra işte Müjgan ablam var benim. O dedi ki bana işte Face'ten kızı ekle Facebook'tan. Ama beni engellemişti.
Kız seni daha tanımadan mı engelledi? Ne oldu?
Aslında tanıyor.
Tanıyor.
Evet.
Evet.
Ondan sonra işte acaba ne yapabilirim benim?
Instagram'dan da mı engellemiş?
Evet, Instagram'la engellemişti.
Allah kimsenin başına vermesin.
Aa.
Yo çok zor. Bu dönemde en zor şey.
Olacak iş.
Evet.
Instagram'dan, Face'ten engel yemek en zor şey.
En sıkıntı.
Bakın en basit örneği karşınızda oturuyor. Oturuş Face'ten.
Çok engel. Çok engel.
Aa, öleceğim ya.
Güzel. Sen bir kere bu konuları böyle üzülerek anlatma.
Abi.
Zaten engeli yemişsin. Eğlen.
Evet.
Anladın mı? Rahat ol ha.
Ve ondan sonra işte acaba ne yapabilirim dedim onun için, hani nasıl ona ulaşabilirim? En son aklıma şey geldi işte onun için çek yaptırdım buket şeklinde güller falan.
Aşkım benim. Evet.
Arasına not yapıştırdım.
Ne yazdın nota?
Hatırlamıyorum şu an.
<laughs>
Engelimi kaldır.
<laughs> Bu güzel.
Çünkü konu o. Yani önemli konu o yani.
<laughs> Ne yazmış duydum?
<laughs> Engel.
Engelimi kaldırır mısın lütfen?
Tabii. Sonra konuşacağız.
Evet.
Neyse yolladım. İşte çiçek kızın eline ulaşmış. Bana mesaj attı işte Mert niye böyle bir şey yaptın? Sen nasıl buna cesaret edersin? Okuluna yollamışım çiçeği okuluna. Elim ayağım titredi işte çiçeği taşıyamadım. Kaldıramadım çiçeği falan.
Ne yolladın öyle oğlum?
Vallahi
Çelenk yolu.
Çelenk yollamış
Çelenk yolu.
çelenk yollamadım.
kıza böyle hani. Hayırlı uğurlu olsun yazıyor üstüne.
Özeneyim derken mutluluklar dilerim yazıyor biri.
<laughs> Maşallah göndermiş yanlışlıkla.
Düğünden alıp.
Ya yanlış gitti, yanlış gitti, maşallah gitti.
Sünnetten.
Abi ne oldu sonra?
Ve ondan sonra işte
Sonunu anlat bize. Beyaz Show'a mı çıkayım dedin sonra?
evet.
Şu anki durum ne
Anne, nasıl
Yani ondan sonra yani
kalbinle ilgili?
bir fikir bu ya?
Bir şey merak ediyorum.
ona buradan seslenmek istiyorum yani onun için ona seslenmek istiyorum.
Ha, söyle, söyle.
Yani kendim buradan ona samimiyetimi anlamasını istiyorum.
Seslenmek istiyorsun. Ya tamam seslen de yani engeli yemişsin.
He.
<laughs>
Zaten engellemiş. Yani Beyaz Show'a çıkınca bunu bir artısı olabileceğini düşünüyor musun?
Ama
Olur mu sence? Yani senin için bunu da yaptığımı mı anlatmak istiyorsun aslında? Tam diyeceğim yani niye bakışmayalım, bana bir şey söyle yani.
evet, evet.
Yani bir şey demen lazım ki ben de sohbeti ilerleteyim bir şey.
Yani olay anladım.
Hayır,
Anladım.
Kaldık yani.
yoksa Beyazıt abi de engelleyecek, söyleyeyim yani hani.
Ya gerçi.
Ben ondan da engeli yiyeceğim.
<laughs> İyice engel.
Hay Allah'ım yarabbim.
İşte çay olduğunda çok sevindi, çok mutlu oldu. Bayağı bir konuşmaya başladık.
Beyaz Show'a çıkınca kim bilir ne kadar mutlu olur mu dedin içinden.
Hayır. <laughs> Hani şu şekilde anlatayım.
<laughs> Zaten ne yazdım?
Hani ben mutlu olur illaki.
Ya sen seni sevdiğine inanıyor musun peki bu kız?
Evet inanıyorum.
İnanıyorsun.
Evet inanıyorum.
Söyle ne söylemek istiyorsan. Fahrettin.
Ha, mikrofonunu vereyim.
Şiirle anlam vermek istiyorum buna ben.
Şiir de.
Evet. Ben kısa.
Hadi bakalım. Uzun mu şiir? Ha?
Kısa.
Kısa. Tamam hadi bakalım.
Gel özlemim, gel dileğim, yalan dünyada gerçeğim. Bu can bedenle dururken nasıl senden vazgeçeyim? Senden öte düşüm olmaz, senden dönüşüm olmaz. Bu kalp sensiz yaşayamaz. Gel özlemim, gel dileğim, gel. Ne olur bana bir şans ver artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.